Bilim severler merhaba. Bu hafta otizmin beyin gelişimini nasıl etkilediğini konuşacağız. Konuğum Utrecht Üniversitesi'nden Doktor Onur Başak olacak. Beyin gelişimi üzerine özellikle ödül mekanizmasının nasıl çalıştığını öğreneceğiz. Şimdi merak edilen soruların yanıtlarını kendisinden öğrenelim. Beyin gelişimi nasıl oluyor?
Ee, beyin gelişimi tabii çok komplike bir sistem. Ee, zaman içerisinde, yani birkaç ay içerisinde aslında beynin çok önemli bir kısmı annenin karnındayken oluşuyor. Ancak bununla da kalmıyor beyin. Bundan sonraki on sekiz yirmi yıllık bir dönem içerisinde çok önemli bazı aşamalardan geçiyor, çok önemli bazı evrelerden geçiyor. Ee, bunları da zaten insan davranışında çok güzel bir şekilde görebiliyoruz.
Beyin gelişimi üzerine ne gibi araştırmalar yapıyorsunuz?
Bizi asıl ilgilendiren, yani bizim için en önemli olan kısım doğum öncesi ve doğum sırasında o beynin çeşitliliğini yaratan kök hücre dediğimiz hücrelerin bu kararları nasıl verdikleri üzerine. Yani şöyle bir düşünün ki insan beyninde binlerce değişik farklı hücre, trilyonlarca sinaps kuruyor. Ve bunları bir şekilde her insanda aynı şekilde yapmaları lazım. Doğru faaliyet göstermeleri, doğru yerlerle bağlantılı olmaları lazım. Yani bizim anlamak istediğimiz en önemli konu bu. Gelişimde özellikle ödül sisteminin nasıl oluştuğu, buradaki değişik farklı hücrelerin nasıl oluştuğu üzerine çalışmalar yapmaktayız. Ve bunun sonucunda aslında daha önce tanımlanmayan hem fare hem de insan beyninde değişik hücre türleri tespit ettik. Ve bunların moleküler mekanizması üzerine ve değişik hastalıklarda nasıl hasar görmüş olabilecekleri üzerine çalışıyoruz. Söyleyeyim, yine ödül sistemiyle çok alakalı olan e, hipotalamus dediğimiz e, hani beynin yeme, içme ve metabolizmasını kontrol eden bir kesim üzerine e, bir araştırma yaptık. E, bu araştırmada bizim leptin dediğimiz aslında bize tokluk hissini veren bir hormonun etkilediği hücreleri tespit etmeye çalıştık. Bunun sonunda sekiz tane farklı hücre türünü keşfettik. Bunu nasıl yaptık? Tabii bunun için hem insanlardan hem farelerden aldığımız dokuları hücre hücre ölçerek, test ederek yaptık. Bunun için kullandığımız tek hücre sekanslaması dediğimiz bir teknik var. Burada bir hücre içerisinde hangi genlerin aktif olduğuna, yani hepsine aynı anda bakabiliyoruz ve bunu binlerce farklı hücre üzerinden yapabiliyoruz. Bu tekniği kullanaraktan en azından sekiz farklı hücre türünün leptin tarafından doğrudan etkilendiğini ve bunlardan iki tanesinin, özellikle iki tanesinin açlık sırasında aktif olduğunu duyduk.
Şimdi otizm üzerine de çalışıyorsunuz. Otizm beyin gelişimini nasıl etkiliyor?
E, tabii bu çok uzun zamandır sorulan bir soru. E, ilk başlangıçta otizmin ilk olarak tespit edildiği evrelerde, yani on sekiz ay, iki yıl civarında e, bu e, işte bazı değişikliklerin başladığı düşünülüyordu. Ancak son yıllarda yapılan çalışmalar e, aslında bu değişikliklerin e, sadece hani doğum sonrası değil, doğum öncesinde bizim nörogenez dediğimiz, yani sinir hücrelerinin üretilme işlemi sırasındaki bazı aksaklıklardan kaynaklandığını düşünmeye başladık. Bunu neden düşünüyoruz? Yani birincisi tabii genel olarak yapılan, hani bütün alanda yapılan çalışmalarda birçok farklı otizmle ilişkilendirilmiş gen tespit edildi. Şimdi biz bu genleri aldık ve bir biyoinformatik yöntemi izleyerekten beyin gelişimi sırasındaki değişik hücre türlerindeki aktivitelerine baktık. Burada özellikle bu genlerin birbirleriyle nasıl bir ağ oluşturduğuna baktık. Ve bunu yaptığınız zaman gerçekten de e, gelişim sırasında belirli evrelerde, belirli hücre türlerinde bu genlerin çok daha aktif olduğunu gördük. E, ve bu ve aynı zamanda işte başkalarının da yapmış olduğu çalışmalar sırasında bazı, bazı mutasyonlarla hem fare çalışmaları hem de bu bizim hücre kültüründe geliştirebildiğimiz mini, e, mini brain dediğimiz hani ufak organoidlerde, ufak beyin organoidlerinde yapılan çalışmalar e, bu zamanlamalarda, bu hücre türlerinde bazı aksaklıklar olduğunu gösterdi. E, tabii otizmin şöyle bir durumu var. E, tek bir hastalık değil. Yani bir spektrumdan bahsediyoruz. E, çok farklı mutasyonlar var. Yani bizim laboratuvarımızın amacı bu değişik mutasyonların hep birlikte e, ortak e, bir çalışma mekanizması olduğunu düşünüyoruz. Bunu keşfetmeye çalışıyoruz. Bunun için de işte bir taraftan biyoinformatik yöntemleri kullanıyoruz. Bir taraftan e, hem işte farede hem de organoidlerde e, şey olduğunu düşündüğümüz, buna merkezi olduğunu düşündüğümüz bazı genleri mutasyona uğrataraktan onların fonksiyonuna bakıyoruz.
Beyindeki ödül sistemi nasıl çalışıyor?
Ee, yani bunu biz de bilmek istiyoruz <laughs> gerçekten. Ee, aslında tam olarak nasıl çalıştığını henüz anlayamadık. Bu özellikle insanlar üzerinde yapılan çalışmaların e, çok kısıtlı olmasından dolayı e, gerçekleşiyor. Yani bu sistemin e, beynin her bölümüyle bağlantılı olduğunu biliyoruz. Ancak ana, yani şöylece kısaca bir özetleyecek olursak, bu sistem işte beynin karar verme mekanizmalarına bir şekilde olumlu veya olumsuz yanıt gönderiyor. Tabii bu olumlu veya olumsuz şey, sinyal, yani bir şey yap veya bir şey yapma şeklinde gidiyor.
Aslında çok beynimizin hani biraz daha çok eskiden e, beri korunmuş olan, hani evrim sırasında korunmuş olan e, kısmına ait bir, e, bir mekanizma bu. Oldukça basit ve oldukça kuvvetli yöntem verebiliyor. Örneğin e, yoldan geçerken karşı tarafta çok sevdiğiniz bir yemeği gördüğünüz zaman bu sistem size bir şekilde hazırlıklı olun diyor. Yani bunu alabilirsiniz, buraya gidin, ona yaklaşın. Bir şekilde sizi uyandırıyor. Ee, Veya aynı şekilde eğer çok stresli bir duruma girecek olursanız bu sistem size bir korku sinyali veriyor, size durun diyor. Yani bütün aslında hem duygusal hem karar verme yönündeki sisteminizi etkiliyor. Şimdi bu sistemin tabii önemli olmasının sebeplerinden bir tanesi de birçok hastalıkta etkilenmiş olması. Özellikle atıyorum şizofreniden başlayın, depresyona kadar birçok farklı psikomotor hastalıkta, psikozda ve aynı zamanda bazı nörodejeneratif hastalıklarda ve ve tabii ki otizmde oldukça etkilenmiş bir sistem. Yani bu, bu sistemin ana moleküllerinden bir tanesi dopamin. Dopamin belki de hani birçok dinleyicimizin de duymuş olacağı bir molekül. Size motivasyon vermek açısından çok önemli. Bu sistem, işte bu sistemin bir kısmı mesela Parkinson'lu hastalarımızda ne yazık ki kaybediliyor. Bu da onların hem hareket etmesi hem de bazı başka duygusal hareketlerinde sorun yaratıyor. Yani bizim beynimizi hiç görünmeden bilinçaltında kontrol eden bir, bir kısım diyebiliriz.
Kariyer yolculuğunuz nasıl bu alanda oldu?
Ya kariyer yolculuğum aslında moleküler biyolojiye olan ilgimle başladı. Ben gerçekten moleküllerle çalışmak istiyordum. Bunun için Bilkent'te o zaman moleküler biyoloji ve genetik bölümü vardı. Oraya girdim. Hatta giriş sırasında oradaki hocalarla konuşmamı hala hatırlarım. O zaman benim için çok çok ilginç bir şeydi. Aklımda hep yurt dışına gitmek vardı. Hani illaki bir mümkünse Amerika'ya gitmek istiyordum. Ancak bir şekilde master için Almanya'da Freiburg şehrinde Max Planck Enstitüsü'nde bir gruba gittim. Orada beyin gelişimi üzerine çalışıyorlardı. Tabii benim ilgilendiğim konulardan bir tanesiydi. Orada doktoramı da aynı üniversitede yaptım. Ve ondan sonra da ben daha başka ne yapabilirim, biraz daha değişik konularda çalışmak istiyorum derken işte yetişkin kök hücrelerine denk geldim. O sırada Hollanda'da, yani şu an bulunduğum şehirde Hans Clevers bu yetişkin kök hücreleri üzerine çok çalışan isimlerden bir tanesiydi. Aynı zamanda bizim e, hani mini organ dediğimiz organoidleri de geliştirmeye başlamıştı. E, onun yanına geldim. Bir altı yıl kadar onunla birlikte postdoc yaptım.
Daha sonra tabii orada çok şey öğrendim ama bir şekilde beyni çok sevdiğimi <laughs> anladım. Bununla birlikte bu konudaki çalışmalarıma devam etmek için Utrecht Üniversitesi'ne bağlı U M C Utrecht dediğimiz hastanede grup lideri olarak çalışmaya başladım. Tabii bizim bölümün, daha doğrusu bulunduğum yer aynı zamanda beyin bölümü olarak geçiyor. En önemli özelliklerinden bir tanesi de bu ödül mekanizması üzerine çalışan birçok kişinin olması. Benim aslında ana çalışma konularımdan bir tanesi değildi buraya gelinceye kadar. Ancak teknik bazı konularda özel, yani ekspertizimden dolayı, bilgimden dolayı buradaki insanlarla çok sıkı bir çalışma temposuna girdik. Ve yavaş yavaş zaman içerisinde benim de uzmanlık alanım içerisine dahil oldu.
Çok teşekkür ediyorum. Bugün sizinle beyin gelişimi üzerine çok farklı bilgiler öğrenmiş olduk. Umuyorum ki yeni çalışmalarınızda tekrar görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.